Merhaba değerli arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere LGS ile ilgili merak ettiklerinizi cevaplandıracağım. Şimdi öncelikle en çok sorulan sorulardan biri, hocam hangi güne kadar deneme çözmeliyim şeklinde. Arkadaşlar çarşamba gününe kadar, sınav cumartesi günü, çarşamba gününe kadar deneme çözmenizde herhangi bir sorun bana göre yok. Fakat eğer çözdüğünüz deneme yayını çok zor ise, moralinizi bozucu bir şeyse artık bu saatten sonra bırakmanızı tavsiye ederim. Peki hocam ne yapalım bu kalan sürede o zaman diyorsunuz çoğunuz. Örnek soruları tekrar tekrar çözmeye, mantığını kavramaya, bakın mantığını kavramışsanız hiçbir sorun yok. Ama takıldığınız birkaç soru varsa o soruların da mantığını kavramaya dikkat edin. Yani ben örnek soruyu çözdüm, artık bir daha bakmama gerek yok diye düşünmeyip tekrar örnek sorulara, çalışma sorularına bakabiliriz. Ayrıca hangi güne kadar çalışalım soruları da çok fazla geliyor. Arkadaşlar cuma günü artık dinlenmeye ayırmalısınız. Son gün şöyle kafanızı bir sakin bırakmalısınız. Kendinizi bir sakin bırakmalısınız. Cuma günü artık çalışmanıza gerek yok gerçekten. Ya hocam çok böyle ezberleyeceğim bir şey var, şu var, bu var diyenler oluyor. Arkadaşlar LGS zaten hani ezbere dayalı bir sınav değil. O yüzden şu ana kadar öğreneceklerinizi öğrendiniz. İçiniz bu konuda rahat olsun. Sınav günü geldiğinde en iyi şekilde, aslında hani denemelere çok takılıyorsunuz ya, hocam denemede şöyle yaptım, gerçekte böyle olur mu falan filan tarzında. Aslında LGS sizin en iyi sınavınız olacak. Bu konuda inanın gerçekten en iyi sınavınızı LGS 2020'de yaşayacaksınız. LGS'de kalem, silgi, kalem tıraş götürecek miyiz diye soranlar da oluyor. Arkadaşlar kurşun kalem, bakın en az 2 tane kurşun kalem götürmeniz gerekiyor. İz bırakmaz bir silgi, bir kalem tıraş, su. Bu arada suyun o markası çıkarılmış olması gerekiyor ve ayrıca suyu denemeyi diyorum yine. Ayrıca suyu aldığınızda masanızın üzerine koymayın. Denemelerde de buna dikkat edin aslında. Suyu şöyle yanınıza bırakabilirsiniz. Ya çünkü içtiğiniz açık bırakıp açık kalabilir, dökülebilir, Allah korusun. Hani bu konuda da önlemlerinizi almanızı isterim. Yani suyu normal optik formun deneme kitapçığının, sınav kitapçığının olduğu yere koymamanızı tavsiye ederim. Arkadaşlar geçerli kimlik konusunda da illa fotoğraflı olması falan gerekmiyor. Bu konuda da rahat olun. Giriş yerinin çıktısını alalım mı diyor arkadaşlarımız. Hayır, hiçbir çıktı falan almanıza gerek yok. Giriş yeriniz okulunuzsa okulunuza gittiğinizde, salonunuzu bulduğunuzda, oraya girdiğinizde zaten sizin giriş yeri belgeniz, sınav giriş belgeniz orada masanızda, sıranıza bırakılmış olacak. Hocam arada ne yapacağız diyor arkadaşlarımız. Arada zaten giriyordum çıkıyordum diyene kadar 15-20 dakikası geçecektir bu aranın. O arada asla sınav hakkında konuşmamanız gerekiyor. Hocam benim arkadaşlarım konuşur, moralimi bozar tarzında da yorumlar alıyorum.
O zaman o arkadaşlarınızdan arada uzak duracaksınız. Kendi kafanızı dinleyeceksiniz. Zaten rehber öğretmeniniz de olacağı için mutlaka sizi böyle gözetleyeceklerdir. O konuda da lütfen kafanıza takmayın diyorum. Ayrıca sınav çok zor olursa ne yapalım hocam tarzında yorumlar geliyor. Arkadaşlar böyle bir şey olmayacak. Yani sınav çok zor falan olmayacak. Geçen yılki zorlukta olacağını bakanımız açıkladı. Örnek sorular önümüzde, LGS çalışma soruları önümüzde. Bunun dışında böyle çok afaki sorular, çok böyle işte kasınç sorular açıkçası beklemiyoruz. Ama bir ya da iki tane seçici, belirleyici sorular her sınavda olduğu gibi burada da LGS'de de olabilir. Bu konuda ne yapmanız gerekiyor? Bu konuda öyle bir soru denk geldiğinde mutlaka geçip daha sonra döndüğünüzde zaman arttığında o soruyla istediğiniz kadar uğraşabilirsiniz. Ama zamanınız arttığında, çünkü o sorular bazen 5 dakikamızı alabilir, bazen 10 dakikamızı alabilir. Sınavın başında bu şekilde zaman harcamamız hiç doğru olmaz. Peki sınava sayısal bölümde işte matematikten mi başlayayım, fenden mi başlayayım? Ben fenden başlanılmasını öneriyorum. Fakat bazı öğrencilerimiz matematikte kendine aşırı derecede güveniyor. Ben matematiği yapmam gerekiyor, ben matematikten başlamam gerekiyor hocam diyorlar. Evet, onlar yine matematikten başlayabilirler. Zaten sınav esnasında asla yönteminizi, taktiğinizi değiştirmeyin. Normalde hep denemelerde fenden başlıyorsanız fenden başlamaya, denemelerde matematikten başlıyorsanız matematikten başlamaya devam edin diyoruz. Örnek sorular çalışma soruların benzeri olur mu tarzında yorumlar var. Arkadaşlar bu sorular örnek sorulara benzemeyecekse, bu sorular çalışma sorularına benzemeyecekse Milli Eğitim Bakanlığı ne diye bunları yayınladı? Ha tabii ki şöyle bir şey olmaz. Ya aynısını, birebir aynısını koyalım hadi bunlardan. İşte 15 tane soru bunun birebir aynısı olsun. Böyle bir şey zaten sınav mantığına aykırı. Eğer sen örnek soruları, LGS çalışma sorularını mantığını kavrayıp sindire sindire çözüyorsan, anladıysan herhangi bir sorun olmayacak. Çünkü o soruların benzerleri, o soruların mantığındaki sorular yine karşına sınavda gelecek. Dediğim gibi burada yalnız ezberci mantık asla güdülmemeli arkadaşlar. Bu çok çok önemli. Ve en önemli sorulardan biri, hocam stres, panik yaparsam ne yapacağım? Arkadaşlar stres, panik zaten yapmayanımız yoktur herhalde. Yani böyle çok galesiz bir şekilde hadi bakalım sınava geldim ben, olayım çıkayım gideyim şeklinde. Yani bu kadar da yoktur. Varsa da böyle tek tüktür diye düşünüyorum. Ya da hiç sınava çalışmamıştır. Hiçbir beklentisi yoktur. Ha, bunlar olabilir. Fakat çalışan öğrencilerimizde belirli bir düzeyde stres olması, belirli bir düzeyde kaygı olması, endişe olması, panik olması gayet normal. Hatta sınava başlarken bunun böyle üst seviyelere çıkması normal. Fakat ben burada size şu örneği vereceğim.
Odanızda kardeşinizle boğuşuyorsunuz. Diyelim ki kardeşiniz var. Ben kardeşinizden örnek veriyorum. Tam böyle boğuşuyorsunuz. Sinirlenmişsiniz falan filan böyle. Neyse anlaşamadınız. Ama o sırada babanız kapıyı açıyor giriyor. Ne yapıyorsunuz? Ay canım kardeşim falan filan böyle. Hemen bir derlenip toplanıyorsunuz değil mi? İşte LGS'de de tam o stres başladığında bir şöyle kendinize gelip toparlanıp çözebildiğiniz sorularla devam edip mesela bir iki tane en başta yapamadığınız soru da denk gelebilir. Bu hiç önemli değil. Ama sizin yapacağınız birçok soru olacak ve döndüğünüzde o yapamadığım dediğin soruları da zaten yapacaksın. Bu konuda da endişe etme. Sadece ya işte böyle aşırı şekilde ben yapamazsam, ben böyle olumsuz düşünceler devam ederse arkadaşlar ve bunu böyle sınav gününe kadar baskılayamazsak o zaman evet sınav anında bildiklerimizi yapamamaya başlayabiliriz ki bu istemediğimiz bir şey. O açıdan olumsuz düşüncelerden sıyrılıp aslında çok emek verdik. Çok bu şekilde çalışmalar yaptık. İşte örnek sorusu, örnek soruları çözdük, denemeleri çözdük. Elimizden gelenin fazlasını yaptık bu süreçte ve zorlu bir süreçte hakikaten. O açıdan sınavda ben istediğiniz başarıyı elde edeceğinizi, her şeyin gönlünüzce geçeceğini düşünüyorum. Bu konuda arkadaşlar lütfen bu saatten sonra artık olumsuz düşünceleri zihninizden atın. Olumsuz düşüncelerle size böyle sürekli işte bir şeyler söylemeye çalışanlardan da lütfen uzak durun arkadaşlar. Bu da çok çok önemli. Evet, bir videonun daha burada sonuna gelmiş bulunuyoruz. 20 Haziran 2020'de her şeyin gönlünüzce olması, sınavınızın en iyi şekilde geçmesini diliyorum. Bir dahaki videolarda görüşünceye kadar da kendine çok iyi bak. Hoşça kal.